Rus baliklerinin oynattığı gibi oynatıyorlar. Ne harika değil mi?
Ben öyle göremiyorum. Unutmayalım ki Türkler Viyana'yı kuşatmıyorlar. Kendi ülkelerini, dinlerini, başkentlerini müdafaa ediyorlar. Vazgeçecek gibi değiller.
Yapmayın ekselansları. Bu muhteşem ordu karşısında kaç gün dayanabilecekler?
Kardeşim, kardeşim. Düşman geldi kardeşim. Gavur geldi, akbabalar geldi. Dün geceden sabaha kadar Çanakkale kıyılarını bombalamışlar. La anaların karnındaki bebekten dağdaki kuzuya kadar öldürmüşler.
Ağabey, şimdi biz ne yapacağız ağabey? Nereye gideceğiz bir başımıza?
Çare yok kardeşim, çare yok. Düşman boğazımıza sarılmaya Çanakkale'ye kadar gelmiş. Vatan evlatlarından yardım bekler kardeşim, yardım.
Artık köyünüz yok, eviniz yok. Canınız da, malınız da vatanınıza, bayrağınıza feda olacak yiğidim. Allah yardımcın olsun oğul.
Hakkını helal et baba.
Helal olsun oğul. Benim için de kurşun sık gavura. Düşmanı def etmeden dönme oğul, dönme.
Oğul, eğer namusumuzu kurtarmak istiyorsan, bayrağımızı dalgalandırmak istiyorsan, canını, göğsünü seve seve siper edeceksin. Yoksa sana ne analık hakkımı ne de ak sütümü helal ederim oğul.
Ana! Ben gidiyorum. Gidiyorum ben ana.
Dur oğul, gitme, dur. Oğul, sen giderken ardından baktım oğul. Seni gözledim. Doğduğundan beri yaptığım gibi seni izledim. Yüzüne çarparsa yer, yüreğim ürperir oğul. Ayağına taş değerse bağrım yanar oğul. Kıyamadım gülü ellemene, dikeni vardır diye. Canımdan can, kanımdan kan oğul. Ama bugün git oğul, yoluna git. Şu İslam toprağını gavur alacaksa, ezanlarım susacaksa, el kemendini boynuna atacaksa, çiğnenecekse şehit Hasan'ın mezarı. Git oğul, Git! Bilesin ki Resul önündedir. Bilesin ki melekler ardındadır. Bilesin ki dualarım semadadır. Düşte gördüm oğul. Bize artık vuslat mahşerden sonrayadır. Git oğul, git.
Mehmet! Mehmet'im!
Yarim!
Bu yemini sana bağlılığımın sembolü Mehmet'im. Bunu düşman ayakları altında çiğnetme sakın. Bu bayrak, bu bayrak vatanımın sembolü, milletimin sembolü. Bunu düşman ayakları altında çiğnetme sakın. Bize ihanet etme Mehmet'im.
Yarim! Seni önce Allah'a, sonra seni sana emanet ediyorum. Sakın ağlama güzel gözlüm. Sana döneceğim. Vurulsam da son nefesimi senin yanında vereceğim. İçimde bir senin aşkın, bir de vatan aşkıyla gidiyorum yarim.
Kızım, geçecek elbet. Bu da geçecek. Bitecek. Bu savaş da biter kızım. Her şey geçer kızım. Ey Rabbim! Ya Rabbim! Yerleri gökleri yaratan Rabbim! Sen vatanımda yaşayan milletime yardım et! Savaşan evlatlarıma cesaret ver! 1000 yıldır dalgalanan al bayrağıma kıyamete kadar dalgalanmayı nasip et!
Böyle bir başarı sadece işgalcilerin güç ve gururunu değil, milletimizin makus tarihinde yenmiştir. Bu çetin mücadelede düşman güçlerinin dikkate almadıkları bir nokta vardı. O da sadece silahlar değil, onu kullanan insan ve iman gücüyle beslenen inançtı. Hikmet Elitaş'ın Çanakkale Sevdası adlı şiirini seslendirmek üzere Beyza Akçan ve Emre Aydın'ı sahneye davet ediyorum.